Selam arkadaşlar, bugün 13 Şubat 2025. Yine çok erken bir saatte İstanbul'dayım ve bir video yapmak istedim. Bugün güne uyandığımızda bir baktım <laughs> bayağı bir gelişmeler olmuş akşam ve gece vakitleri süresince dünyada. Çok önemli gelişmeler. Onunla ilgili bir video yapmak istedim. Rusya-Ukrayna savaşı bitiyor öncelikle. Bu çok büyük bir gelişme. Yani bitiyor derken hani orada bir önemli adımlar atılmış. Bu çok önemli bir gelişme. Bitiyor diyemeyiz tabii henüz. Tabii ki umarız biter çünkü hani bir savaş sonuçta ve insanlar ölüyor. Ama hani bunu Trump'ın ve ekibinin anons etme şekilleri biraz beklenmedik biçimdeydi. Yani açıkçası yani Amerika zaten Trump bu savaşı istemediğini çok belirtiyordu. Ama hani açıklanan şeyler şunlar. Diyor ki bir, işte Ukrayna NATO'ya girmeyecek. İki, Rusya aldığı toprakların sanırım en azından bir kısmını bırakmayacak. Vesaire vesaire. Şu ikisi çok önemli yani bu ikisi. Bu hani hatırlarsanız çünkü bu ikisi Ukrayna'nın olmazsa olmazlarıydı hani. Özellikle toprak hani kaybetmeye okey olmadıklarını söylüyordu Zelenski. Haklı olarak yani şu anlamda haklı olarak bir ülkenin liderinin hani buna okey vermesi zaten beklenemez. O ülkenin o zaman lideri olamaz yani hani. Direkt baştan savaşı kaybetmiş olur. Yani o yüzden tabii ki zaten bu pozisyonu koruyor olması normaldi ama bunun ne kadar tabii samimi. Demek ki yani savaş iki taraf için de zordu. Şimdi benim okuduğum analistlerin raporlarına göre normal şartlarda hani Rusya'yı çok zor günler bekliyordu bu savaş devam etseydi. Ama anladığım kadarıyla Amerika için de işler yolunda değildi. Değil yani hani ekonomi anlamında değil yani onu zaten hepimiz biliyoruz. Dünya için de değil. Bir de yani benim anladığım kadarıyla Amerika'nın burada yani Amerika çok ticaret olarak bakıyor bu olaya. Ve hani normal şartlarda baktığın zaman böyle bir çıkış birçok ülke için, birçok insan için hani kabul edilebilir olmaz. Çünkü hani sonuçta ülke bu ya. Yani hani şey değil, ticaret değil. Ve hani dersin ki yani hani sonuna kadar giderim dersin biz. Türkler için böyledir yani bilirsiniz yani. Ama dediğim gibi burada olaya çok ticari bakıyor ve Trump ve hani ne alıp ne kaybedeceğine bakıyor. Bence Trump'ın fokus olmak istediği iki konu var. Bir, İsrail'e fokus olmak istiyor. Orada da enteresan şeyler oluyor zaten. Belki onunla ilgili ayrı bir video yaparım. İki, İki, yapay zeka. Yani hani zaten bunu da konuşmuşlar Putin'e. Putin'e bir telefon görüşmesi olmuş galiba bugün Trump'la Putin arasında. İşte Putin buraya gelecek demiş. Ben oraya gideceğim demiş. Suudi Arabistan'da öncesinde bir buluşacağız falan demiş. Yani normal şartlarda dediğim gibi savaş açmış bir ülke için yapılacak şeyler bunlar. Hani bir dönem hani yeni Hitler falan diyorlardı Putin için falan. Çok çok ters şeyler bunlar hani o günkü söylemlere. Ama yani 180 derecelik bir dönüş var hakikaten o politikalara göre. Yani bütün her şeyi de Biden üstüne yıkıyor Trump. <laughs> Biraz enteresan, biraz Türkiye'ye benziyor. Türkiye'de de bilirsiniz. Hani biz böyle Türkiye'de bize tek bir kişi altında, Erdoğan altında zaman zaman 180 derece politikaların değiştiğini görüyoruz. Amerika'da da bu oluyor şu anda ama tabii başka liderler adı altında. Yani bu biraz daha normal yani açıkçası bana sorarsanız. Ama yine de tabii garip yani bu kadar keskin dönüşlerin oluyor olması. Neyse şuna gelelim. Yani Amerika nelere fokus olmak istiyor? Bir, yapay zeka, iki dediğim gibi bence İsrail'deki olay. Ve ekonomisi tabii ki. Ve kripto. Yani bunlar bence dört başlık saydım ama bunlar önemli. Çünkü neden? Bence bir de şunu da görüyor Amerika. Yani bir savaş olsa ve hakikaten böyle giderse savaş, Çin Rusya'yı destekleyecek olursa ve Amerika Avrupa'nın yanında olursa hem çok para kaybedecek ve Avrupa burada bir şey katmıyor. Yani katamıyor daha doğrusu. Avrupa çok Amerika'ya bağlı. Kendi halkının refahını sürdürürken askeri olarak çok Amerika'ya bağlı durumda. Bir de üstüne Amerikan şirketlerine vergilendirme falan çabaları başladı. O yüzden hani Amerika'nın biraz tepesi de atmış durumda aslına bakarsanız. O Google'ları, Facebook'ları falan biliyorsunuz. Durum bu yani. Hani buralarda enteresan durumlar oluyor. Bir yandan da hani Çin de çok iyi gidiyor. Yani bakıyorsunuz mesela robot köpekler ve ben bu robotların hani bu savaşın kaderini belirleyeceğini düşünüyorum. Yani önümüzdeki 1-2 sene içinde savaşın buna evrilmesini düşünüyorum ve bunu kim, hani Amerika ilk yapar gibi geliyordu ama son birkaç aydır gördüğümüz videolar Çin'in hani artık burada seri üretime geçtiğini görmeye başladık falan. Yani o yüzden de savaşın hani galibi olmayacaktı gibi bir resim var ve hani Çin muhtemelen bunları bir an önce sürmek isteyecekti. Bence Amerika'nın beklentisi şu, yani Tayvan'ın gideceğini öngörüyorlar. O yüzden bir an önce çip endüstrisine getirmeye çalışıyorlar. Yani büyük bir rekabet olacak dünyada önümüzdeki yıllar içinde.
Ve bir yandan da bütün ortaklarını, eski ortaklarını daha doğrusu bir an önce, yani dünyada artık orman kanunları vardır da gelmiş oldu bu noktada. Çünkü yani burada aslında Trump eğer Putin'in bu ilerlemelerini kabul edecek olursa orman kanunları okeydir demek oluyor. Bu ki şu anda Gazze ve İsrail'de olan da bu. Hani İsrail orada da hani güçlü olan hani şey yapar, ilerler gibi bir motto söz konusu. Biliyorsunuz geçen gün Trump'ı şey sordu bir gazeteci, dedi ki siz hangi otoriteyle Gazze'yi alacağım diyorsunuz diye sordu. Trump da Amerika'nın otoritesiyle diye cevap verdi. Yani bu işte tam olarak orman kanunları demek. Yani aslında Rusya orada bu orman kanunlarının fitilini yakmış oldu. Cehennemin kapıları açılmış oldu bir nevi. Ve hani bence Amerikan yönetimi bir yandan da Avrupa ve diğer ülkelere de bir ders vermek istiyor şu anlamda. Yani siz hep bize güvendiniz vesaire ama yani hani ve biz sizden hani atıyorum Çin'e karşı vesaire hani bu cehennemin kapılarını açan ülkelere karşı birlik olalım dediğimizde veya savunma harcamalarıyla ilgili bize destek olmanız o zaman açılıyor. Hani biz de açarız, biz de hani İsrail'e hani destek veririz vesaire. Hani böyle bir mesaj veriyor bence Amerika şeyde bir nevi dünyaya. Yani diğer nötr ülkelere, Hindistan olsun, şey olsun, diğer ülkeler olsun. Yeni bir döneme giriyoruz yani orman kanunları. Dediğim gibi bence eğer Putin bu savaşı kazanacak olursa, hoş bunun gerçekten başka bir bu arada alternatifi de pek yok gibi de çünkü Rusya gerçekten hani nükleer güç. Bunun alternatifi de ve hani sürekli de hani sonuna kadar giderim sinyali de veriyordu hani. O da kötü bir senaryoydu hakikaten yani. Hoş birçok analist de bunun mümkün olmayacağını iddia ediyordu ama yani bence dünyayı bir şu anda bir soğutmak istediler. Bir yeni dünya düzenine doğru ufak bir exit. Yani karlı olmadı kimse için bence. Ama hani bunu böyle bu ufak az zararla hepimiz atlatalım. Yani önümüze bakalım diyor bence dünya. Yani dünya ülkeleri. Hani atıyorum Rusya'nın canını daha çok acıtabilirlerdi vesaire, hani bekleselerdi belki. Veya tam tersi olurdu, belki dünya çok kötü olurdu. Ama bu böyle bir çözüm bence. Burada kazanan çok yok gibi. Belki de hayırlısı budur. Bilmiyorum ben de açıkçası. Gördüklerimi aktarıyorum sadece.
Yeni bir dönem aynen. Sadece dediğim gibi bu yeni dönemde bakalım Orta Doğu'da neler olacak, nasıl bir resim çizilecek, o konuda bir anlaşma yapıldı mı? Doların pozisyonu ile ilgili de bir konuştuk falan dedi diye bir açıklama gelmiş şeyden, Beyaz Saray'dan. Hani o da önemli. Ha, bir de son olarak şu söylemek istediğim, bu biraz yalnız eğer bu şekilde kapatılırsa bu dosya biraz olsun, hani tam tam olmamakla beraber tabii ki Birinci Dünya Savaşı çok acı bir savaştı. Çok kayıpların olduğu bir savaştı. Türkiye için zaten ekstra acı bir yani bizim için acı derken yani bizde de çok toprak kaybıyla biliyorsunuz şey olduk. Karşı karşıya kaldık ve Atatürk bizi kurtardı yani oradan. Hani Türkiye ve Anadolu toprakları için de çok şey oldu. Yani bütün bu Orta Doğu'daki çıkarlarımızı o zaman kaybettik. Yani o yüzden o savaşı tam şey yapmıyorum ama hani nasıl Birinci Dünya Savaşı bir nefes almaydı ve ardından 10-15 sene sonra İkinci Dünya Savaşı çıktı. Çünkü tam aslında dosyalar kapanmamıştı. Bu da öyle mi diye, umarım öyle değildir. Ama hani onu düşündürtmeden edemiyor beni. Biraz düşünüyorum açıkçası. Göreceğiz arkadaşlar. Ama bence dediğim gibi orman kanunları, yani eğer bu şekilde eğer toprak kazanırsa şey Rusya, orman kanunlarına resmen girmiş oluyoruz. Durum budur. Kendinize iyi bakın.